Merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte dünyanın içinden geçeceğiz. Her şeyin içinden geçtik. Bir dünyanın geçmedik. Dik. Ya bu arada on gündür video atamıyorum. Ee, bazı teknik sıkıntılar yüzünden diyelim. Kur'an kursuna falan gidiyorum. Neyse, Rusya'da başlatmıştım ben virüsümü. Son sonlara doğru şey enfeksiyonu başlatacağım. Şu an Rusya yayılıyor. Bildiğin yayılıyor yani. Neyse, yayılmaya puan vereceğim. Neymiş bu? Hayvancılık, ha, çiftlik hayvanları enfeksiyona karşı hassaslaşır. Özellikle kırsal bölgelerde bunlar seviyesini ve mutasyonu arttırır. Hadi bakalım. Evet, yirmi yedi kişi şu an. Yavaşça gidiyoruz. Yıl iki bin yirmi dördün sekizinci ayı. dokuz oldu. on bir oldu. Yok, günmüş. Pardon pardon. dokuzuncu ay şu an iki bin yirmi dördün sanırsam. Yeni bir çılgınlık. Allah Allah, ne devamlı okuyamadım ama olsun. Wolf Monster Humble. A mental brain sarg amazed by demons. İngilizce benim bu kadar. Video çekiyorum da o yüz doksan altı, iki yüz on üç. Ohoho. Ay yoruldum konuşmaktan. Güzel değil canım. Enfeksiyon yaptım aynen. Video çekiyorum. D S O'ya göre küresel gerilmeler obezit küresel gerilmeyle obezitenin ne alakası var Allah'ınızı severseniz yani. Bak. Ha bu arada beni izleyenler lütfen bu kanalı arkadaşlarınıza Twitter'da, Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube her yerden atın, gözünü seveyim, çapanızı yiyeyim ya. Lütfen. Sonra yok. Arkadaşlar benim bu oyunda küçükken bir korkum vardı. Gerçekten de dünyaya virüs bulaşacak zannediyorum küçükken bu oyunu oynarken. İşte küçüktüm. Hala küçüğüm ama ben. Yani annemler de diyor. Ya on iki yaşına gireceksin hala ya beş yaşındaki bebek gibi davranıyorsun diyorlar bana. Bence haklılar. Ee, video çekiyorum da.
<laughs> Evet, annemin dediği üzere doğruluyorum kendisine. Michigan Rusya halkında binlerce kişiye bulaştı. Hastalık insanlar arasında hızlıca yayılıyor. Yayılsın. Çin'e de gittik. Orası neresi bilmiyorum, bir Avrupa ülkesi. Neymiş bakayım ver şunu. Var bombayı. Yetenekler diyelim. Bakterisel direnç verelim. Direnç pardon. on üç bin oldu. Uykusuzluk bir mutasyon var. İnsanlar eğer şimdilerde verirsek anlıyorlar bir sorun. O yüzden dünyaya tam yayıldığında vereceğim bombayı. Şu an her şey normal gidiyor. Avrupa Birliği yeni bir federal Maraş planları, marş planları. Ha, ne güzel. yüz on sekiz bin oldu. yüz otuz sekiz bin. Oha. Buyurun efendim. Virüsümüz, virüsümüz öyle büyük bir hızla ilerliyor ki ben bile bile şaşırdım. Takdire şayan. Ve ben niye İlber Ortaylı gibi konuşuyorum? yirmisini tekrar. Hay anasına. Yok ki öksürük. Kimden geldi öksürük sesi? altı. Yunanistan Avrupa bölgesinde çıkabilir. Allah Allah, ne ben kime verdim o babayı? Ha, Türkiye'ye. Otoriter politikaya karşı yok. Politika konuşma. Politika konuşma video attım. Telif yedi. <laughs> altı milyon euro oluyor. Kaşınmaya başladım, Allah belanızı. Böyle ruhsuz şeylerle uğraştığımda ben kaşınmaya başlıyorum. Uf, su. Su. Proje taze sıcak suda vücut dışında hayatta kalabilir. Bizim evde valla bilmem yok. Klima var. on üç milyon oldu. Rusya'nın Rusya'nın batı yok kuzey taraflarını iyicene sardı bizimki.
otuz altı kırk dört milyonlarca ilerliyor. Koronavirüs bile bu hızla yayılmıyordu ya. Ha tamam. Rusya hepten gitti. Bir şey dünya hem tamam. Amerika kıtasında da yok. Avrupa'yı da sarıyor. Of of of. Allah suyu verdik. Babayı verdik. O ne? Uçaklar da yaymaya başladı. Harika. Türkiye'de bir yayılamıyor bu virüs yani. Türkiye'de zaten kimse hayata tutunamıyor ki. Virüs nasıl tutunsun? Ee, lafın meclisten dışarı bu arada. Bunu bildirim YouTube abi. Lafın meclis, meclisten dışarı. Yine küçük hastalık Kore hükümeti sağlık kontrolü. Ver babaya. Fark ettiler. Vallahi da abo enfeksiyon olmuş, okumamışım onu. Ver, ölümler başlasın. Ha. Tamam annişko. Tamam. Hı hı. Tamam. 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 Görüşürüz. Yani pazar gidiyor da herhalde. üç yüz on altı, üç yüz yirmi altı, kendisini suç düş. Ya da bir ölü yok. Ama bence birazdan ölecekler. Hani uykusuz, uykusuz, ah beyin. Uykusuzlukta herkes ölür bence, yani şahsi düşüncem. Lafım yine meclisten dışarı. Lafım meclisten dışarı diyorum. Yani çünkü hani az önce politikaya parlamento üzerine bir söz söyledim ya. Ya telif gelecekti bu videoya meclisten dışarı demezsem. Ya da başka bir şey olacaktı artık. Para cezası mı gelir ne gelir bilemiyorum. Asya'ya iyicenen yayıldı virüs ve bana kaşıntı iyicenen sardı. Uykusuzluk. Tamam. Dünyanın neymiş bakayım? Koma. Kaç yani? on yirmi yedi. Biriktireceğim. <laughs> Asıl şeytan kimmiş görelim bakalım şimdi. Tedavi yüzde hala sıfır. Aman baş, başlatın başlatın. Ben birazdan sizin beyninize başlatacağım. Oh!
on bir bin, on altı bin, kırk yedi bin. Alın bakalım. Buyurun efendim. Komaya soktuk. Organ yetmezliği ne kadar istiyor? Vallahi ölüm ne ölümcül ne ölümcül değil, hele hepsini biliyorum. iki yüz elli iki bin, elli bin, elli bin gidiyoruz. Ohoho. Grönland'a bile girdik ya. Batı Afrika tedavi araş. Siz araştırmalara başlayın. Ben de size başlıyorum yani. Ben de size başlıyorum. İsterseniz devamını da çekerim. Hadi bir milyon yaptık ölüme. Dünyaya bir bakalım. yüzde yirmi yedisi virüsle kaplı. Ama susun be. Zaten hedefim annem duyduğunuz üzere gitti pacaya. Dövüşemeyecek hastalığını gözlem listesi aldım. Şimdilik durum vahim. Oh iyi olmuş. Allah. Kaçırdık. Neyse. Allah şu anda Asya'nın içinden geçmiş vaziyetteyiz. Gördüğüm üzere Özbekistan. Ah. Verdik yine de. Ama şu an Asya bakılacak olursa bitmiş. Afrika'ya da gidiyoruz. Avrupa zaten hepten gitmiş. Öncelik verin, öncelik verin. Ben de size öncelik veriyorum. Bu neymiş? İşsizlik. Yok, ölümcül değil. Bu ne? Menopoli. Ver. Acaba şurada menopoz var mı? Dünyanın nın, bütün üremelerini durdurayım. Of, mutasyon da gelsin. Ama kapıcım rica edersem oynama. Götüm götüme mi ayıptır söylemesi. Ma aslında ben de G T A oyunu alacak göz var ama mabat yok. Olabildiğince küfürsüz tablet düştü.
Ölüm iki milyarlara çıktı. Milyonlar artık neredeyse. on iki tedavide on üç lira çıktı. Kötü. Herhalde ben sizi daha çok öldürmez miyim? Bu neymiş? Kusma. Yok. Tüm yapıştır. Tümör varsa ölüm daha çok vardır. Tedavi, tedavi, tedavi. Ne tedavisi canım? Çok hızlı öldürüyormuşuz. Öldürürüm. Dünyanın içinden geçerim. Grönland'a girilmez artık bundan sonra. Siz neydi lan? otuz D N A puanı verdi. Yani böyle bakınca sanki dünyanın içinden geçmeye meraklı biri gözüküyorum ama ben böyle biriyim. Kusma, bu neymiş? Hapşırma, bu ne? Apesler. Yapıştır. on sekiz milyonlara çıktı. İzlanda merkezdeki cesetleri yakıyor. Yok ediyor. Demeye de yakıyor yani. altı yedi yavaş ilerliyor şu an biraz. Ama tüm uçuşları yasakladı. Yasaklayın, yasaklayın. Ben de sizin hayatınızı yasaklıyorum. Bu neymiş? Paranoya. Paranoya varsa iş, iş de yapamaz bunlar. Bu ne? Nöbetler. Valla ben de epilepsi hastasıyım. Acılarını iyi anlarım öncelikle. Ha, kara sınırlarını kapatma. Ha, ben e-ticareti durduruyorum yani şu anda. E-ticaret durdu. Arkadaşlar burayı burada sınırlayalım. Süremiz yetmeyecek. Görüşürüz. Çok seviyorum. İkinci video kesinlikle gelecek. Bye.